Seven Nasnit, Ir, 1 numara, son yarışlarında gösterdiği tutarlılık ve güçlü performans ile dikkat çekiyor. Özellikle son 6 koşusunda elde ettiği dereceler onun formunu gösteriyor.
Map of Stars, GB.
5 numara, son yarışındaki birincilik ve önceki performansları onu potansiyel bir kazanan haline getiriyor. Hızlı bir çıkış yapabilirse, yarışta öne geçebilir.
Freeze.
11 numara, son 6 yarışında sürekli üst sıralarda yer alması dikkat çekici. Gelişen formu ile bu yarışta da iyi bir performans sergileyebilir. Morsan, Ir, 2 numara, tecrübeli bir yarışçı olan bu at, son yarışlarındaki performansı ile dikkate değer bir seçenek. Uzun mesafedeki deneyimi de büyük avantaj sağlayabilir.
Motion.
3 numara, ilk 6 yarışında önemli dereceler almış olması potansiyelini gösteriyor. Yarışın temposuna göre avantaj sağlayabilir.
Ragnar City.
1 numara, geçmişteki performansı ve jokeyinin tecrübesi ile yarışta öne çıkabilir. Hızlı bir başlangıç yapması durumunda etkili olabilir.
Dark Secret.
4 numara, son performansı oldukça etkileyici. Son yarışında zorlu bir rakip karşısında ikinci olması dikkat çekici. Bu yarışta da formunu koruyabilir. Cualıfıcar, 2 numara, son 6 yarışındaki dereceleri, potansiyelinin yüksek olduğunu gösteriyor. İyi bir jokey ile desteklenmesi onu avantajlı kılıyor.
Spanish Breeze Sen, Ire.
6 numara, form grafiği son zamanlarda yükselişte. En son yarışında ikinci gelmesi, bu yarışta da beklenmedik bir başarı elde edebileceğini gösteriyor. Glamour Road, Ir, 6 numara, son yarışlarda elde ettiği sonuçlar, bu atın yarışa iyi bir şekilde hazırlıklı olduğunu gösteriyor. Özellikle en son derece performansı göz önünde bulundurulduğunda, bir sürpriz yapma potansiyeline sahip. Golda Ger, 7 numara, yarıştaki tutarlılığı sayesinde, son 6 yarışı dikkate alındığında en iyi performansı gösteren atlardan biri olarak öne çıkıyor. İyi bir start ile etkileyici bir sonuç elde edebilir.
Instant Fragile.
6 numara, son yarışlarında elde ettiği derece ile dikkat çekmekte. Hızlı start alması ve sonlardaki performansı onu öne çıkarıyor. Ağıdan, Sefon, 2 numara, geçtiğimiz yarışlarda sürekli iyi dereceler aldı. Özellikle son iki yarışında gösterdiği form, bu koşuda da başarılı olabileceğini gösteriyor. Ponderado, Ir, 4 numara, yarış geçmişi itibarıyla istikrarlı bir performans sergiliyor. Bu koşuda potansiyelini tam anlamıyla gösterebilir.
Sea Gardens.
1 numara, son 6 yarışında iyi performans sergiledi ve formunu korumakta. Bu yarışta şansının yüksek olduğunu gösteriyor.
Coral.
4 numara, son derece etkileyici bir sonucun ardından güçlü bir performans göstererek dikkat çekti. Barbad'ın, GB, 5 numara, grafiği üzerine yoğunlaşınca, önceki yarışlardaki sonuçlarıyla potansiyelini ortaya koyuyor. Çanaz, 3 numara, her zaman beklenmedik anlarında sürprizler yapabilen bir at. Onun performansı her zaman heyecan verici.
Swift Flight.
2 numara, son yarışlarında etkileyici performanslar sergileyen bu at, özellikle son 6 koşusundaki tutarlı dereceleriyle dikkat çekiyor. Yüksek bir kazanma olasılığına sahip.
London Royal, Ire.
5 numara, geçmişteki birincilikleriyle tanınan bu at, son 6 yarışında da üst sıralarda yer alıyor. Yetenekli jokey ile birlikte önemli bir şans taşıyor. Ama Batı, 4 numara, yarış pistindeki son başarıları, ona önemli bir avantaj sağlıyor. İyi bir stratejiyle zirveye ulaşma potansiyeline sahip.